Herkese selam çiçeklerim. Bugün sizlerle birlikte e, yeni gelen paketlere bakacağız. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu paketler dün geldi. Ben bugün çekebildim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mı Kızıl Panda zırhı e, geliyor. Dönüşme işaretini tıklayınca Kızıl Panda'ya dönüşüyorsunuz. Çok tatlı. Burada da kaktüs ev var. Ya çok güzel şu boyası falan ya. Sonra burada böyle gördüğünüz gibi şey kıyafet var. Bir dakika. Ha, kaktüs kıyafeti. Sonra burada bunlardan var, mobilya. Ee, sonra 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 ha, bunda bunlar geri dönmüş, söyleyemedim. Bunda <laughs> neyse ve arkadaşlar en güzeli ama en güzeli ayıcıklar geri döndü. Ama ben alamayacağım. Normalde benim e, o kadar param var bir kumbaramda falan. Benim kumbaramda yani bini geçirmiş para var. Belki iki bin lira falan var. Ama alamıyorum. Neden? Çünkü o kumbaramdaki parayı şey yapamıyorum. O yüzden alamıyorum. Alabilseydim kesinlikle e, tam iki üç tane alırdım. üç tane alırsam birini e, Mondig'e falan verirdim. Sonra birini e, çekiliş yapardım. Biri de kendimin olurdu yani. Öyle olurdu. İhtimalle, büyük ihtimal. Burada da gördüğünüz gibi bu pet, bu pet, bu pet, bu pet zaten geri vardı diye hatırlıyorum. O pet var. Sonra bu pet, bu pet geri döndü. Döndü döndü. Tabii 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 tabii. Oha. İki tane karşılıklı ev aynı renkte bir de. Ama Hello Kitty ev bu. En güzeli evini bayılacağım seni. Gel buraya, hak ettin. Çok güzel evin. Tabii tabii. <laughs> Neyse. Bu arada arkadaşlar ben kapibaramı birleştireceğim. Neyse. Kızıl Pandoş. Sen neredesin? Kızıl Pandoş. Kızıl Pandoş. Kızıl Pandoş. İki ayaklı Kızıl Pandoş. Tabii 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 tabii. Çiçekli misin? Tabii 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 tabii. Neyse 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 neyse, sakin oluyorum.
Böyle. Şimdi gidelim. Dur bir dakika arkadaş. Ne var? Ha. Ha ha. Ha, anladım ha. Bir dakika. Dur ya. Ha, şimdi arkadaşlar o zaman ne deneyek? Şimdi ben bunu kiralayıp geleyim. Ay az önce telefon düştü. Tövbe tövbe. Ne oluyor gerçekten telefonundan düşüyorsun? Evet arkadaşlar kiraladım. Bu kadar yükseğe zıplıyor. Şimdi dönüşelim. Dur bir dakika havadayken dönüşelim. Wow, bakın çok güzel. Çok güzel. Ben bunun fotoğrafını çekmiştim. Böyle. <laughs> Ama bu arada arkadaşlar fotoğrafı çektikten sonra şey böyle neyse. No hem no hem. Tövbe tövbe. Neyse boş verin. Love me. Aa, he? Kendi karakterim bu ya. Neyse bug olmuş bak. Hemen şunlardan. Ve, ve sen yeniye. Bir dakika böyle. Wow. Her yere buradan gidiyorum. Her yere buradan. Aa, neden girdin acaba? Ya hala giriyorlar bak. Acaba neden giriyorsun? Acaba dur. Tabii tabii. Aa bir kayıcı. Bir kayıcı. Aa, bir kayıcı. Bir kayıcı. Neşeli ayıcık. Yapma. Doğacı. Hepsi var. Tabii tabii bir dakika ay, ayıcık, kal, ayıcık almaya çalışacağım. Dostluk set. Hadi ne olur ne olur ya. Hoşuzacık mı? Lütfen bir versin. Vallahi iki pet. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar yanıma ayıcık var. İki pet aldım. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi lütfen. Ah. Aha. Bir dakika. Tamam. Bu. Bu.
Ama bir dakika lütfen ya ver. Hatta dur, Şimşek Pegasus vereceğim. Hayır. Değil. Bu. Bu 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 bu. Ee, e. Bu. Bu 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 bu. Tamam. Tamam mı? Ayıcık. Neyse arkadaşlar ya vermediler iki saattir. Düğün yapıyorum olmuyor, düğün yapıyor olmuyor diyorum. Sen şey bir ayıcık, ben Volt Pegasus ve mavi kirpi yok, hayır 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 demiyorlar. Keşke ben de ayıcığım olsa. Aa, neyse bir gün alacağım. Bir gün alacağım. Joker sadık dost. Allah'ım ya. Neyse. Evet. Şimdi ne yapıyorduk biz? Biz ne yapıyorduk en son? Ee, hiçbir şey. Sadece zırha bakıyorduk. O kadardı. Ama zaten bitti. Hapsi. Arkadaşlar. Ya bir dakika takas diyor. Küçük ayıcık varmış. Lütfen. Var mı? Tamam. Bekle tamam. Tamam. Ee, ben de gökkuşağı hortum var. Ee, kusura bakma. Veremem. Benimki daha güzel. Benimki daha güzel.
Al sana sihirli yarasa. Aa, kandım. Çok kötü kandım. Aa, pislik. Gerizekalı çocuk. Töp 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 tövbe tövbe tövbe. Öyle de demem. <laughs> O kadar da değil yani. O kadar da değil. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Seviyorum ne ya? Tövbe tövbe. Seviyorum. Hoşçakalın.